İçin özel bir parantez açacağız. Konuğumuz ekonomist ve vergi uzmanı Sayın Muhammet Bayram. Hoş geldiniz Muhammet Bey.
Merhabalar, hoş bulduk Banu.
Evet, çok ciddi bir beklenti vardı aslında, değil mi, yapılandırmayla ilgili olarak? Biz de o başlıkları şimdi Barkomuzda izleyicilerimizle de paylaşacağız ama sizden de bu beklentiyi ve çıkması muhtemel başlıkları dinlemek istiyoruz. Buyurun.
Hem vatandaşlarımızın hem de işletmelerin çok ciddi bir beklentisi buna ilişkin. Zaten devletimiz şu anda Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki en büyük atılımları yaptı. Nasıl en büyük yatırımlar? Sözleşmeli personel 3600. Yine Cumhuriyet tarihindeki en büyük sosyal konut projesini devreye soktu. Yine aynı şekilde Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı borç yapılandırmasını ve vergi affını bekliyoruz bununla alakalı. Burada vatandaşlarımızın ve şirketlerin devlete olan tüm borçları kapsamda, ilk önce buradan başlamak lazım. Bu borçların ana parası kalması ve ana para üzerinden de yapılandırılması yapılması, yani faizli bir şekilde ödenmesi gündemde. Tabii burada işletmelerin ayrıca stok affı, kasa affı, ortaklar cari affı, işletme kayıtının olmayanların envantere dahil edilmesi gibi beklentileri de var. Yine tabii matrah artırımı suretiyle de eğer matrahlar artırılır, aradaki fark vergi olarak ödenirse incelenmeme ilişkin bir garanti de söz konusu.
Tabii o başlıkları da şimdi arkadaşlarımız barkomuza da yansıtacaklar. Biz de başlık başlık gidelim istiyoruz. 31 Aralık 2022'ye kadar devlete olan tüm borçların yapılandırılması bekleniyor. Vergi, sigorta primi borçlarıyla adli ve idari cezalar için yapılandırma imkanı sunulması gündemin belki de en önemli başlıklarından biri. Şimdi vergi ve sigorta primi borçlarıyla adli ve idari cezaları biraz detaylandıralım. Ne demek bu?
Tabii.
Borçların kapsamı nedir? Ciddi bir yekün oluşturuyor mu? Ne şekilde borçlanma yapılabilir? Kısa bir detaylandırma alalım sizden.
Şu anda net rakamlar elimizde değil ama 31 Aralık itibariyle çıkacaktır. Çünkü 31 Aralık 2022'nin tahakkuku Ocak sonu itibariyle olur. KDV'ler ve muhtasarlar ve diğerleri. O yüzden Ocak sonu itibariyle bu rakamlar netleşir. Ama burada şunu da düşünmek lazım. Yani EYT'lilerde 2.250.000 kişi vardı. 3600 ek göstergesi sadece memurlardı ve emekliler, memur emeklisiydi. Sözleşmeli personel 500 bin kişiydi. Bu tüm vatandaşlarımızı ilgilendiren bir husus. Yani 84 milyonun doğrudan ya da dolaylı bir şekilde ilgilendiren bir konu. Ve en önemlisi aslında şu. Vatandaşlarımız bir yere eğer borcu varsa, vergi borcu, sigorta prim borcu varsa işletme açısından ihaleye giremiyorlardı ya da borcu yoktur ya alamıyordu. Yine vatandaşlarımız bazı başvurularda eğer vergi ve sigorta prim borçları varsa ne yapıyordu? Bir yer, haktan mahrum oluyordu. Ya da eğer genel sağlık sigortası prim borçları varsa vatandaşlarımızın, Bağkur'ların özellikle hastaneye gidip kısmi olarak ödemek zorunda kalıyorlardı. İşte tamamının bundan dolayı bir yapılanma söz konusu olduğu zaman aslında vatandaşlarımız da işletmelerimiz de rahat bir nefes alacak. Bütün borçları kapsıyor. Belediyeye ait olan borçlar, elektrik borçları, su borçları, idari para cezaları, bu işte MTV borcundan düşünün, özel iletişim vergisini düşünün, otoyol ve köprü geçiş ücretlerini düşünün.
Tüm borçları kapsayan bir düzenleme. O yüzden bununla beraber de daha önce dahil olmayan bazı şeyler de belki olabilir. Nasıl? Az önce bahsetmiştik. Ana para var. Faizler siliniyor. Ana paraya bir yapılandırma yapılıyor. Ama ana paradan düşülmesi söz konusu olabilir. Yani daha önce ana para tamamen alındı. Ama şu anda enflasyonist ortamdan dolayı geçen sene 100 lira olan bir vergi bu sene daha fazla. O yüzden yapılandırma yapılırken ana para üzerinden belli bir indirimler de gidilebilir. Mesela 100 lira bir ana paramız var. Devletimiz der ki %10 siliyorum peşin ödeme kaydıyla.
Şirketlere matrah artırımı, kasa ve stok affı imkanı sağlanacak da diyoruz. Tabii biz işletme sahibi olmadığımız için bu ifadeler, terimler bize çok yabancı geliyor ama ciddi bir beklenti olduğunu da biliyoruz, duyuyoruz. Ne demek şirketlere matrah artırımı ve bunun katkısı ne olacak ekonomiye ve şirketlerimizin sağlığına diyelim.
Evet. Şirketlerimizin bilançosunda kasa ve işte stoklar ve ortaklar, borçlar, ortaklar alacaklar hesapları bulunmakta. Bu rakamlar ve bu tutarlar, bu hesap kodları aslında bazen fiktif, yani gerçek olmayan şeylerle örtüşebiliyor. Yani bunun aslında gerçeğe dönülmesi lazım. Nasıl? Mesela kasada bulunması gereken bir tutar var ama işletmelerimiz elden para çekildiği zaman o kasa tutarları şişiyor. Ve bunun belli dönemlerde giderilmesi ya da nötrlenmesi gerekiyor. Bu ya aflarla beraber aslında bu kasa tutarları, stokları aslında gerçeğe uygun hale getiriyoruz. İşletmelerimiz de kasa tutarlarını sıfırladıktan sonra, stoklarını gerçeğe yansıttıktan sonra ya da envantere dahil olmayan bazı demirbaşları envantere alarak bilançolarını güçlendiriyorlar. Yine bununla beraber de eğer bir yapılandırma kapsamında vergi affı, yani 2022 yılına ilişkin vergi matrahı artırımı yaparsa eğer o döneme ilişkin incelenmiyor. Devlet diyor ki ben sana bu matrahını artır bu yıla ilişkin hem KDV hem kurumları sen artırıp aradaki farkı ödersen ben seni bundan dolayı incelemeyeceğim diyor. Yine aynı şekilde işletmelerimiz stok affı yaparak gelecek dönemlerindeki vergi planlaması da yapabiliyor. O yüzden şirketlerimize çok ciddi bir nefes aldıracak bu tutarlar. Çünkü bilançoları sadeleşecek, bilançoları daha düzgün hale gelecek.
Şimdi peki yapılandırmadan faydalanabilme noktasında yapılması gerekenler ne? Daha önceki yıllarda da çok yapılandırma kanunu çıktı. Vatandaşlarımız hangi borçlar için nereye başvuracak, ne yapmaları gerekiyor? Bunu da biraz anlatmakta fayda var.
Artık e-devlet üzerinden bütün işlemler yapılabiliyor.
Öyle mi?
Vatandaşlarımız da e-devlete gerçekten çok ciddi bir şekilde entegre olmuş durumda. Herkes cep telefonu e-devlete girebiliyor ve tüm borçları burada aslında belirleniyor. 31 Aralık itibariyle olan borçlarını oradan yapabilirler. Vergi dairesine olan borçlarını ve interaktif vergi dairesine giriş yaparak oradan yapabilirler. SGK'ya ait olan borçları SGK'nın sitesine girip yapabilirler. Belediyeye ait olan borçları ise burada her belediyenin kendi borç yapılandırma durumu var. Ama bu kapsamda belki yeni bir düzenleme yapılarak ayrıca e-devlet haricinde borç yapılandırmasına ilişkin bir internet sitesi açılabilir ve bunun üzerine başvurular yapılabilir ve çok basit bir başvuru olacak. Buna ilişkin de herhangi bir hak mahrumiyeti olmaz. Çünkü bu kanunun çıkması için 2022 yılına ilişkin kurumlar vergisinin verilmesi gerekiyor. Ki 2022 yılına ilişkin de işletmelerimiz bundan faydalanabilsin. O yüzden her ne kadar kabine toplantısında pazartesi günü itibariyle bu görüşülecek, Bilgisi alındı. Buna ilişkin bu karar alınır ama bunun yürürlük tarihi Mart ve Nisan ayları olur. O yüzden başvuru süresi uzun olur ve aynı şekilde vatandaşlarımızın devletle olan davaları da bu kapsamda olacak. Eğer bir davanız varsa bir ceza kesildi size. Devlet diyor ki gel bu yapılandırma kapsamında başvur. 100 liraydı sana kesilen ceza. Ben %50'sini almayacağım. Ya da duruma göre faizlerini sileceğim diyor. Bu da çok büyük bir husus. Yani hem vatandaşlarımız için hem işletmeler için.
Evet, şimdi faiz vurgusu da yaptınız. Faizin tamamı ya da büyük bir bölümü silinecek. Kalan miktar taksitlendirilebilecek değil mi?
Evet.
İşte bu taksitlendirme de E-Devlet üzerinden yapılabiliyor mu yoksa bunun için ilgili kuruma mı gitmek lazım?
Başvurular E-Devlet üzerinden alınabiliyor ve kolayca bir şekilde yapılabiliyor aslında.
Harika, çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi ve izleyicilerimizi bilgilendirdiniz yine Muhammet Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
İyi çalışmalar.